Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ekşi mayalı ev ekmeğinin nasıl yapılabileceğini en kısa sürede, en düşük maliyetle ve minimum bulaşıkla nasıl bu işten kurtulabileceğinizi anlatacağım. Biliyorsunuz ekmek fiyatları çok arttı. Onlara karşı evde artık ekmek üretebilirsiniz. Maliyet açısından da fiyat analizini ikinci videoda anlattım. Avantajlarını anlattım. Artı püf noktalarını da ikinci videomda anlatmış oldum. O videoyu da muhakkak izleyin. Püf noktalarını öğrenmiş olacaksınız. Şimdi üç bardak unumuzu iki yüz mililitrelik bardakla bunun içerisine atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz olacak arkadaşlar. Bunun yarısını buna atıyoruz ilk önce. Oranları unutmayın. Bir buçuk bardak su koyuyoruz. Soğuk su olacak yazın. Kışın normal su koyabilirsiniz ama yazın soğuk su olacak. Bir buçuk bardağı ekleyerek azar azar karıştırıyoruz biz bunu. Hamur haline getiriyoruz. Hamur haline geldikten sonra bunu bir saat bekletiyoruz. Neden bekletiyoruz? O su tüm unun içerisine yayılsın. Daha sonradan pişirdiğinizde parçalanıp dökülmesin diye bunu uyguluyoruz. Üzerini streç filmle kapatıyoruz. En az bir saat bekletiyoruz. Bir saat beklettikten sonra mayamızı alıyoruz. Böyle bir kabın yarısı mayayla dolu olacak arkadaşlar. Bunu bir önceki ekmekten alabilirsiniz. Ben bunun içerisine yoğurt suyu ekledim. Yoğurt suyu eklediğim için buradaki bardakta su koyduğum sırada yoğurt suyu oranını eklemiş oldum. Kahverengi oluyor. Eğer siz ekşi mayalı ekmek istiyorsanız, kahverengi olmasını istiyorsanız ekmeğin yoğurt suyu ekleyebilirsiniz. Bunun yarısını alıyorum. Hamurun içerisine bir saat sonra katıyorum ve karıştırıyorum. Ben bunu gece yapıyorum. Gece yapmadan önce. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra karıştırma eyleminde şöyle yapıyoruz. Alttan alıp üste sıvazlıyoruz. Alttan alıp üste sıvazlıyoruz. Bu şekilde güzelce karışmış oluyor. Streç filmle kapatıyoruz. Ben sabaha kadar bunu bekletiyorum. Burada vakit kazancımız oluyor. Biz uyurken mayalanma süreci başlamış oluyor. Küçük bir mayadan büyük bir mayalı ekmek hamuru elde etmiş olacağız. Gece yatmadan önce yapıyorum ki sabah kalktığımda hemen diğer hamur mayalama sürecini başlatabileyim. Burada zaman kazancı sağlamış oluyoruz gece yaparak. Daha sonra ben bunu alıyorum. Sabah uyandığımda Bu kabın içerisine boşaltıyorum. Bunun üzerine yine streç filmle örtüyorum. Bunun içerisine yine üç bardak un koyuyorum. bir buçuk bardak yine su koyuyorum. Yeni bir hamur daha yapıyorum. Bunu yapmaktaki amacım arkadaşlar, süreci ikiye bölmüş oldum ben. Gece yaptım, bir de sabah yapıyorum. Bu sayede buraya koymuş olduğum hamur çok uzun süre kalmayacağından dolayı ben bunu ekşimemesini sağlıyorum. Eğer çok uzun süre mayalarsanız ekşime olur. Ben buradaki hamuru bir süre sonra bununla besleyeceğim. Besleyerek ekşime sürecini geciktirmiş olurum. Bu ikiye bölmekteki amacım bu. Ekşimeyi önlemek, mayalanma sürecini küçük bir mayadan büyük bir maya elde ediyoruz. Sonra onu besleyerek daha büyük mayalı ekmek elde ediyoruz. Bu hamuru da yine üç bardak unlu ve bir buçuk bardak sulu ve yarım tatlı kaşığı tuzumuzla birlikte karıştırıyoruz. Ve bir saat bekletiyoruz. Aynı yine ekmek içerisinde bütün suyun yayılmasını sağlıyoruz ki ekmek daha sonradan piştiğinde parçalanmasın. Eğer kuru un kalırsa içerisinde o daha sonradan parçalanmaya sebep olur. Bir saat geçtikten sonra ben burada yayılı hale gelmiş olan mayanın üzerine bu hamuru ekliyorum arkadaşlar. Bu süreci bunlar içerisinde yapıyorum, dışarıda yapmıyorum ki etrafı pisletmiyorum. Aynı zamanda az bulaşık çıkıyor. Böyle bir avantaj sağlıyor. Onun içerisine bunu yayarak şu şekilde yine yanlardan alıp üstüne atarak mayayı besliyorum. Bunu yine streç filmle kapatıyorum. Bir saat sonra tekrar geliyorum. Tekrar karıştırmayı sağlıyorum. Yine streç filmle kapatıyorum. Streç filmi bir noktaya da çekebilirsiniz. Büyük streç filminiz yoksa şu kısma streç film çekersiniz. Üzerine poşet örttünüz mü aynı görevi görecektir. Sadece streç film burada gerginlik sağlayarak poşetin aşağı göçmesini önlemektedir. Bu şekilde ben hamurumu, mayalı hamurumu büyütmeye başlıyorum. İlk başta yaptığımda yaklaşık bunun üçte biri kadar oluyor. Daha sonradan beş saat en aşağı mayalıyorum. Şu seviyeye kadar geliyor. Burası altı santim. Toplamda üç litrelik bir kabımız var. Bunun içerisine su koyarak kaç litre olduğunu ölçebilirsiniz. Bu tarifim tamamen litre hesabına göre yapılmıştır. altı bardak un kullanmış olduk. altı santim burası. Ama içine su koyduğunuzda üç litrelik hacim kaplıyor. Siz de ona göre yapabilirsiniz. üç litrelik kabınız için altı bardak un, üç bardak da su kullanacaksınız. Mayalanma sürecini buraya kadar beş saat sonucunda tamamlıyoruz. Bunu geçmesin. Eğer geçerse çökmeler olur. Yani yukarıya doğru çıkarsa göçmeler olacaktır. O yüzden mayalanma sürecini üstüne gelene kadar yapıyoruz. Üzerine gelmeden önce streç filmleri ben çıkarıyorum. Üzerine bir kaşık un alıyorum. Şu şekilde serpme usulüyle üzerini kaplıyorum. Amacım yapışmasını önlemek mayanın. Mayalanmış hamur naylona yapışabilir. Bunu önlemek gerekir. O yüzden şu şekilde unla üzerini kapatıyorum. Bunu örtüyle örtüyorum arkadaşlar. Şimdi örtüyle ve naylonla örtme süreçleri farklı. Neden böyle yapıyorum? Mayalanmayı iyice sağlattırıyorum ben naylonla. Daha sonradan üzerine normal kumaş örtü örtüyorum. Evde herhangi bir bezi örtebilirsiniz. Bu sayede hava alarak üzerinde kurumalar oluyor. Hem mayalanma süreci devam ediyor. Aynı zamanda kabuk tutmasını sağlıyor. Üzerine koyacağınız bez ne kadar uzun süre koyarsanız o kadar kalın kabuk tutar. Ama ben bu kapta yaparken az miktar tutuyorum. Fazla kabuk tutmasını istemiyorum. Bu da bir püf noktaydı. Bu şekilde iki tane kap hazırlıyorum. Bu yaklaşık olarak bir nokta yirmi beş kilogram ağırlığında ekmek oluşturuyor. İkinci kabım da aynı şekilde hazırlı oluyor. Maliyeti azaltmak istiyorum ben çünkü fırında elektrik yanacak. Aynı zamanda işçilik maliyetini azaltmak istiyorum. İki tane ekmek yapıyorum bir fırında. Ve toplamda iki buçuk kilogramlık bir ekmeğim oluyor. Hazırladığımız mayalı hamuru pişirmesi artık size kalıyor. Üzerinin yanıp yanmadığını kontrol etmeniz lazım. Alt kısmından da aynı şekilde yanıp yanmadığını kontrol etmelisiniz. Ben şu şekilde pişiriyorum. Altlı üstü fırında sıfır dereceden koyuyorum. yüz seksene ayarlıyorum fırını. Bunları yerleştiriyorum. yüz seksen derecede yaklaşık otuz beş dakikada yüz seksen yüz doksan derecelere fırın geliyor. Altlı üstü birer kilowattlık dirençleri var bunların. Bu şekilde arkadaşlar otuz beş dakikada istediğim ısıya geliyor ve kapatıyorum. Kapattıktan sonra ısısı yüz derecelere düşene kadar, yüz otuz dereceye düşene kadar bu şekilde bırakıyorum. Altlı üstünü yanma olaylarını sürekli gözlemlemelisiniz. Yani otuz otuz beşinci dakikalarda bakarak yanmamasını sağlamalısınız tabii ki. Belki sizin fırınınız daha kuvvetlidir. Birer kilovattan daha yüksek güçlere sahiptir. iki kilovatlık ızgaralar olabiliyor. Ona göre pişirme sürecini siz kendiniz ayarlamalısınız.
Yaklaşık bir buçuk saat içerisinde pişmiş oluyor. Yani fırını siz kapattıktan sonra içeride kalsa da buna bir şey olmuyor, kurumuyor. Bunun sebebi şu: biz mayalama sürecini tamamen bunun içerisinde gerçekleştirdiğimiz için yan taraflardan hava almıyor ekmek. Hava almadığı için içerisinde su buharını hapsediyor. Su buharı uçmuyor. Uçmadığı için de, buharlaşmadığı için de ekmeğiniz yumuşak, pufudik bir ekmek oluyor. Ve fırın içerisinde ne kadar tutarsanız tutun hiçbir şekilde içerisi kurumuyor. Bu metotun avantajı bu. Püf noktalarda bunları da sizlere anlatacağım. Bunun gibi bilgileri öğrenmek için de kanalımıza abone olabilirsiniz.